Dur, dur başlayalım. Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Engato oynuyoruz. Hadi şimdi ön, adını bilmiyorum da hadi onu oynayalım. Arkadaşlar ben bu oyunu bilmiyorum da yeni çıkmış galiba. Hadi şimdi oynamaya başlayalım. Öğreteceğim. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir oyunda karşınızdayım. Karakterimi değiştirdim arkadaşlar. Tipime bakın, şurada sünger nop ve pantolon bir şey var. Yanında biri var, onun bilmiyorum kim olduğunu. Ama bak burada biri varmış. Arkadaşlar bu oyunu size öğreteceğim. Böyle manken değiştiriyoruz. Polisler bizi bulması lazım. Bakın böyle değiştiriliyorlar. Bakın şurada çöp kutusu var. Onlar da oyunda oyunda yiyecek yok. Yiyecek lazım. Hmm. Oyun bitti diyor. Hmm. Anladım mı? Bu oyunun adı ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Aslında siz yanında bak burada polis var. Hırsız çok sinirli. Onları bulacaksınız. Öyle bulursanız, aha bak burada yazıyor. Engato oyunuymuş. Açıklamada koymuyorum. Siz kendiniz bulun. Ee, arada bunu. Bakın bu oyun adı öyle. Bakın. Buradan da dans etme var. Arkadaşlar. Aa, dur oyun başladı. Ne seçiliyor? Job mu Robert mi? Robert. Soyguncusun. Ne? Hükümlü değil miyim? Ha. Arkadaşlar size bir göstereyim. Önce Brawl Stars videoları gelmeyecek arkadaşlar. Ya da boş verin. Skit Legendary gelmiyor çünkü çok bölümü geliyor için biraz bırakıyorum. Bıraktım. Ve oyun başladı. Biz beş kişiyiz. yedi kişi oyunda. Ha bak bunlar da benim karakterlerim. Hmm. Hmm. Aha, bir tanesini koruyayım ben ya. Değil mi? Hadi bak kanka. Dur.
Dur ya, anladı ya. Abi ben masumum. Ha, tamam. Burada A T M var. Harikaymış. Arkadaşlar çok fazla konuşsam mı bilmiyorum. Mideme bir şey takıldı. Onu düzeltmeye çalışıyorum. Su içmem lazım. Bilmiyorum, boş verin. Aha. Aa, dur, hızlı koşma. Burada polis var. Bu masum mu? Masummuş. Aha. Hayır, kaç kaç kaç. Özel gücü kullanacağım arkadaşlar. Özel gücümüz çok güzel bir şey. Geçmiş olsun. Nasıl olmadı? Ya kullanmasaydım keşke. Yeni özel gücü almak istiyorum arkadaşlar. Ay şu çıkmak istiyorum, dur. Şu geçsin. Chat geçsin. Evet. Buradan da bu adam da harikaymış. Arkadaşlar tipim çok güzeldi ya. Bak. Burada da böyle şaşırıyorlar. Arkadaşlar bu pahalı değil. Ee, ucuz. Aslında bedava. Onu siz bulabilirsiniz ve alın. Aldınız mı diye yazın. Hmm. iki yüz elmas istiyorlar. Arkadaşlar en çok ne alsam ki? Ee, zaten bu çok kötü. Hangisini alayım arkadaşlar? Ama iki yüz elmasım olursa. Ha şu al, alayım alayım. Bunu alayım, dondur. Böyle sonra şunu alayım. Onlar yeni gelmiş. Bu oyunu yeni öğreniyorum. Bıçak almak istiyorum da. Güç sandıkta değil, güçte galiba. Evet. Aha, özel güç. Arkadaşlar çeviriyoruz. Hangi özel güç çıkacak? Da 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 da. Oo, onu çok istedim. Abi çok güzel ya. Neyse. Kullanayım. Hmm. Onu kullanabiliyor muyum? Aa, çok güzel. Bunu almak istiyorum da nasıl alınıyor? Yok, almıştık zaten. Bizde var. Onu aldık arkadaşlar. Hmm. Çok mutluyum ya. Bu en sevdiğim özel güç.
Neyse arkadaşlar. Zaten buradan da adamlar çok üzülüyor ya. Onlar ne olsunlar? Kırmızı takım. Kırmızı ay. Hmm, eski. Arkadaşlar şeyin gibi ya. Metis bölümleri çok istiyorsunuz ama o nasıl bir şey? Metis bir şey var. Polis miyim? Neyse. Ne yapacağımı biliyorum. Öbürsünde hükümlü olurum. Böyle önemli var. Kaç kişi bunları yakalamalıyız. Yakalamazsak onlar kazanmıyor. Hadi polisler. Oyun da İngilizceydi. Şimdi Türkçe'ye çevirdi oyun yapımcısı. Hükümleri yok et, onları masum vatandaş götürmeyi alabilirler. Bıçak atma tuşuna basılı tutarak. Oho. Herkes manken, herkes hazırlandı. Evet, başlıyoruz. Hadi polisler. Hırsızı yakalayalım. Bıçağı da çıkarttım. Aa, bıçak kaçıyor. Aa, masum vatandaş. Şöyle de fırlatayım. Kim olabilir? Aa bak. Böyle de. Aa ben de o masum değil. Masum değil. Arkadaşlar çok zor buluyoruz ya. Ben böyle de şey görmedim ya. Hmm. Bakalım o muymuş? Sen masum olduğunu nasıl bilelim ya? Bakayım. Hadi bakayım. Ya. Arkadaşlar yavaşça gidiyorum. Ama biraz dikkatli olayım. Ben böyle bıçak fırlatayım. Aa, bir kişi yakaladılar. Hop. Böyle fırlatıyormuş gibi yapayım. Hmm. Bu masum değil. Sahtekar değil. Hadi bakayım. Ya. Abicim yeter artık. Masum vatandaş istemiyorum. Şöyle fırlatayım. Arkadaşlar bu son canım. O, aa bak bu benim karakterim giymiş olabilir. Nereye? Ha bak kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Al bakayım. Hayır. Ya of ya. Çok zor buluyorum. Ben polis olmayı yeni özel güç var ya onun için yaptım.
Neyse buradan da bekleyene kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar e, şimdi videoyu durdurayım. Ne zaman biter? Yok durdurmayayım, daha var. Yok bir al elli altı saniye. Beyler onun ikinci bölümü istiyorsanız iki like istiyorum ben sizden. E, çok az istiyorum çünkü iki like gelirse devamı gelir. Aslında da çok güzel bir oyun benziyor. Siz de çok beğenmişsinizdir. Buradan da siz de oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Kuzenlerle oynayabilirsiniz. İyiyse. Şimdi. Bakalım. Bakın. Oo, yeni gelmiş onlar. Ben bir kutu açayım. Roblox'lu olmasın sakın ya. Aa, bin dört yüz mü? Hmm. Evet. Şu an hükümlü olmam lazım arkadaşlar. Özel gücü deneyeceğim çünkü. Ya çift ajan ne ya? Sevmiyorum onu. Arkadaşlar onu çok mu bekleyeceğiz? Video çok uzun sürebilir. Kusura bakmayın, bilmiyorum. Hep de. Evet. Oradan ajanı bulmalıyız. Ben şu an... Aha. Bu ajan... Aha gördüm. Şu. Dur. Seni yakalayacağım. Yakaladım. Aa dur. Burada kavga çıktı. Hayır. İyiyse. Ne zaman bitene kadar ben bir videoyu dur. Evet arkadaşlar. O şu an oyun bitti. Şimdi ben hemen hükümlü olmam lazım. Yine özel gücü denemem lazım. Ya inşallah oyun yapımcısı beni duyuyorsa lütfen hükümlü yapar mısın? Neyse. Bak inşallah hükümlü yaparsın. <clears throat> Oyun yapımcısı çok güzel biri arkadaşlar. Ve de yarın hiç komik challenge gelmiyor aslında. Ama ne yapmam lazım biliyor musunuz? Onun için gülüyor muyum gülmüyor muyum diye yüzümü aç, yüzümü göstermem lazım. Hayır ben göster... Ya polis olmak istemiyorum ya. Neyse. Ya bak öbürsünde hükümlü olamıyorum ya. Niye olamıyorum? Niye? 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 Neyse bekleyeceğiz. Arkadaşlar çok istiyorum ya. Yine özel güç aldım. Ya oyun yapımcısın. Niye bana polis yapıyorsun? Lütfen ya. O oyun çok güzel. Aa iki ne yaptın? Arkadaşlar e, Discord'dan simgemi değiştirdim. Aha. Ne? Ama nasıl? Bak biri çalıyordu. Tamam ben mi gidiyormuş gibi yapayım. Bakayım soygun biri yapacak mı?
Aha. Manken değiştirdi. Aa, o da manken değiştirdi. Harikayız. Hadi görüşürüz. Kendine, ay, kendine iyi bak. Üç kişi kaldı. Arkadaşlar. Aha. O da. Ya. Aha. Gitmek yasaktı. Benim kar... Aha. Görünmez yaptı. İşte buradasın. Ama adam nerede? Abicim yok. Aa, bak bu benden korkuyor da. Çık. Aa, bu mu? Hı, ben de böyle şey düşünmüştüm. Hmm. Kaçıyor benden, kaçıyor. Şişt, kaçma. Eşya mı çalacaksın? Olan sen misin? Ya abicim ya. Bir hiç suçlu olayamıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurup şey yapacağım. Arkadaşlar bir suçlu olayamıyorum. Oyun yapımcısı suç yaparsan seni çok severim. Hadi bakalım. Yaparsan çok sevinirim. Yeni özel gücü deneyeceğim. Almış mıyım ki? Oradan bıçaklar da var. Şu bıçağı alayım. Tamam. Ha, dur ya. Nasıl güç al? Şuradan bakayım. Bak. Hayır. Özel güç almış mıyım? Arkadaşlar bir oyundan çıkıp gireceğim. Aha. Ama almış mıyım ya? Bilmiyorum. Arkadaşlar almazsam çıkıp gireceğim. Video çok uzun sürebilir bilmiyorum. Bakalım. Arkadaşlar almış mıyımdır? Bakayım. Bakayım. Ya almamışım. Bir oyundan çıkıp gireceğim. Evet. Şu an almamışım. Bak onun yüzünden maç başladı. Evet, onu aldım arkadaşlar. Bu özel güç çok güzel olabilir mi? Arkadaşlar video uzun inşallah sürmez. Tamam, en sizemetör uzun zamandır gelmiyor. Arkadaşlar onunla YouTube'da oynamamız gerekiyor. Onsuz oynayamam. Hmm. Arkadaşlar hiç Yusuf gelmiyor, bilmiyorum. Hiç gelmeyeceğim diyor. Merak etmeyin, gelir, bilmiyorum. Mo mobizen. Mobizen. Oo ya mobizen.
Hayır. Ya arkadaşlar kaybedip duruyorum ya. Hayır. Burada. Evet. Orada fakirler ne yapar biliyor musunuz? Böyle içecekleri bunları atar ve yerler. Ha para. Para çıktı ya. Oyunun bitmesini sağlayacağız arkadaşlar. Sonra e, özel gücü deneyip sonra videomuzu bitireceğiz. Buradan da bıçak da var. Hmm. Hangi bıçağı alsam? En çok neyden korkarlar? Mordan korkarlar bence. Moru alın. Bakalım. Maçın bitmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Oradan size bir şey göstereyim. Buradan da bir yer var. Oraya gitmek istiyorum. Burası gizli bir yer bir şey. Yok olur. Evet. Buradan atlayalım. Hop. Hop. Aa, ne oldu? Ya ben buraya gitmek istiyorum. Buradan da Roblox bir şey istiyorlar. Hmm. Evet kardeşim. Hadi hadi hadi. Hadi. Sünger Nob. Çok güzel ya. Aa, çok güzel Sünger Nob. Siz izliyor musunuz Sünger Nob izliyor arkadaşlar? Onu merak ediyorum. Hem oyun bitti. Şimdi özel şimdi bana oyun yapımcısını lütfen hükümde yapmam lazım. Çünkü yeni özel gücü aldım. Onu kullanacağım. Hmm. Evet. Burada dünya sıralamada var. Bu ne acaba? Bu da bir bir şey. Evet, başlıyor maç. Özel gücümüzü de aldık. Hayırlı inşallah hükümlü oluruz. Hadi ya ya hadi. Arkadaşlar video çok uzun sürecek gibi ya. Oyun yapımcısı. Hadi bakalım seçiliyor. İşte bu. Robert oldu. Evet. Şimdi bir polisin yanında denemem lazım arkadaşlar. Sonra kaçmam lazım. Değil mi? Evet, kaçmam lazım. Bir mankenle değiştireceğim. Acilen bir şey olmam lazım. Şu karakter olayım. Discord'dan öyle bir karakter vardı. Evet. Şöyle hareket ediyormuş gibi yapayım. Bu manken yapıyormuş.
Dur, dikkatli olmam lazım. Heyecanlandım. Aha. Kaç kaç. Ha şu manken olman lazım. Çabuk. Oğlum. Oh iyi bari. Şu an beni arıyor. Arkadaşlar süper güç ne yapıyor biliyor musunuz? Havaya uçuruyor. Havaya uçuruyor. Harika ya. Size izlemedi. Ya dur ya kız, yapma şöyle şeyleri. Ah beni bulamadın. Şu olduğumu zannediyor. Dur. Şimdi kız hak ettiği için böyle manken gibiymiş gibi yapayım. Ha kız hak ettim bunu. Ha al bakayım. İşte bu. Kaç kaç kaç. Böyle şey yapıyormuş gibi. Tamam. Bulmuyorlar beni. Eh, ben buradan geziniyormuş gibi yapayım. Şuradan gitsem mi? Hayır. Hadi bakayım. Çok mutluyum arkadaşlar. Yeni özel güç vardı ya, onu kullanıyoruz. Aha. Buradan suçlu olduğunu zannetti. Ha manken değiştirmiş, tamam. Hadi bizi bulmadan kazanmalıyız. Kullanayım mı arkadaşlar? Kullanıyoruz. Değiştir. Hoş. Ya da şu karakter olayım. Dur, seni olmak istemiyorum. Arkadaşlar çok güzel bir özel güç. Onu çalsam mı? Çalayım. Ama dikkatli olayım. Alayım arkadaşlar. Koş koş. Ne var bir eşya almış. Tam burada geziniyormuş gibi yapayım. Arkadaşlar on numara beş yıldız bir özel güç aldık. Harika. Bir daha test edeceğim. Polisi bulmam lazım. Hmm. Nerede o adam? Aha burada. Geçmiş olsun. Kaç. Dur. Aranızdan bir kişi manken olacağım. Şu kızı olayım.
Aa abicim ya, ne güzel bir özel güç. Arkadaşlar beğendiniz mi? Alabilirsiniz siz de aslında. Çok güzel bir özel güç. Arkadaşlar video çok uzun sürdü ama yirmi bir dakika izlersiniz biliyorum. Aslında. İnşallah yirmi dakika izlersinizdir. İzleyin lütfen ya. Ee, çünkü hiç hırsız ol- olmaya çalışıyordum. Şöyle yapayım mı? Polis karşıma çıkarsa bırakırım. Sonra özel gücü basarım, kaçarım. Hadi Mistira. Hiç kimse yoktur burada. Aa, oyun bitti. Ne? Nasıl kazandık ya? Nasıl kaybettik? Tek ben kaldım. Neyse arkadaşlar, videomuzu sona veriyoruz. Video aslında video yirmi bir dakika sürmüş. İnşallah izlersinizdir. İzleyin lütfen ama. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Sağlıklı günlerde kalın ve hoşça kalın ve bay bay.